Kim var denildiğinde sağına soluna bakmadan ben varım diyenlerin davasıdır Necip Fazıl. Şimdi bu davanın ismi Bolu Belediyesi tarafından bir kültür salonundan sessizce kaldırılmıştır. Necip Fazıl yalnızca bir şair, yazar ya da fikir adamı değildir. O nesillere yön vermiş, milletin manevi dirilişine öncülük etmiş bir aksiyon adamıdır. Bu karar sadece bir isim değişikliği değil, sistematik bir kültürel tasfiye operasyonudur. Bugün Necip Fazıl'ın adı siliniyorsa yarın başka değerlerin de sıraya gireceği aşikardır. Bizler bu toprakların mayasında yoğrulmuş, değerlerimizi yaşatmayı görev bilen bir sendika olarak bu kararı sadece bir isim değişikliği değil, milletimizin vicdanında derin izler bırakmış bir fikir ve mücadele adamına karşı yapılan büyük bir saygısızlık olarak değerlendiriyoruz. Necip Fazıl Kısakürek, milli ve manevi değerlerimizin yılmaz savunucusu, kalemiyle bir nesli inşa etmiş, şiiriyle milletimizin kalbinde iz bırakmış bir öncüdür. Onun ismini kültürden silmeye çalışmak, bu millete ait kültürel hafızayı silme çabasından başka bir anlam taşımaz. Biz inanıyoruz ki Necip Fazıl'ın adı tabelalardan silinse de fikirleri nesillerin zihinlerinde kazınmıştır. Tohum saç, bitmezse toprak utansın diyerek karanlığa umut eken bu büyük münevverin izinden yürümeye devam edeceğiz. Bolu Belediyesi'ni bu yanlış karardan bir an önce dönmeye, milletimizin ortak değerlerine, edebi ve fikri mirasımıza sahip çıkmaya davet ediyoruz. Değerlerimize sahip çıkmak, geçmişimize ve geleceğimize sahip çıkmaktır. Mil Diyanet Sen İl Başkanı Necmi Öztürk.